Arkadaşlar bugün sizlerle beraber dokuz Eylül sabahı yaşanacaklar. Ee, ikisini çekiyorum bu sefer. O ikinci sınıf olan artık üçüncü sınıf olmuş ve annesi daha kaba olmuş. Onu çekeceğim, o zaman başlayalım. Of ya, yine her zamanki yatağımda yatıyorum. Neyse, biraz daha uyuyayım en iyisi. Din don din. Ay kafam şişti be. Bu ne? Kapatayım şunu. Neyse annem kızmasın çünkü daha kabalaştı. Kabalaşınca çok, çok kızmasın istemiyorum ya. Neyse annem nerede? Anne. Anne. Hadi neredesin söyle ya. Hadi söyle. Kızım anne anne deme ya. Giyinme odasındayım. Üstümü değiştiriyorum. Seni götüreceğim ya okula. Bugün okul var. Unuttun mu kızım yoksa? Yok anne. Ay okul mu var? Okul mu vardı ya? Okul olduğunu unutmuşum. Neyse bari hatırlıyorum diyeyim. Evet evet hatırlıyorum anne ya. O yüzden zaten erken kalktım. Yani erken kalktım o yüzden, daha ne diyeyim. Kızım saat on ikisinin biri, çok geç kaldın, hadi hadi. Üstüne giyin de gel. Anne zaten ben geceden üstümü giyindim ki. Okul formaları değişti. Neyse kızım hadi hadi. Sen kapıda bekle, ben geliyorum. Tamam anne ya, of. Ya annem ya her zamanki gibi. Nasıl kaba olabilir ki daha? Neyse üçüncü sınıf oldum ya, artık ağlayamam da. Neyse bari çıkayım. Ay hastalıklarda başladım. Maske takayım artık. Ben de biraz yaşlandım. Yani yaşlanmadım da bir yıl oldu aradan. Yani gideyim. Kızım beni kapıda bekliyor. Canım kızım. Şimdi canım kızım onu çok seviyorum diyemem. Çünkü bazen ona bağırıyorum, kızıyorum o yüzden. Neyse bari çıkayım en iyisi. Kızım hadi ben seni buradan uğurluyorum. Hadi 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 çık git çık git. Tamam anne, bu kadar da kaba olacağını bilmiyordum ya. Neyse boyum da uzadı zaten biraz. Acaba çok merak ediyorum. Benim rengim niye beyaz ya? Bunu en iyisi eve gidince anneme sorayım. Neyse hemen şuradan kaykayımı alayım ya. Annem bana kaykay aldı. Ona çok teşekkürler. Hem de pembe rengi. Neredeymiş? Şuradaymış. Mavi ya. İki tane kaykay aldı canım annem benim. Bu, ama ben en çok mavi rengi sevdiğim için bunu kullanacağım.
Ya artık çok güzel hareketler yapıyorum. Böyle zıplıyorum. Yani ayaklarım kaykaydan gelmiyor. Bir ay kafamı çarptım. Ay. Of, kafam çok acıdı ya. İşte demek ki annem bu yüzden bana kaykay alma diyormuş. Şimdi anladım. Bir de şöyle zıplıyorum. Böyle. O gerçekten bunu çok seviyorum ben. Neyse. Annem de böyle saçım yaptığı için ona da çok teşekkürler. Yine her zamanki gibi Higgs School okuluna gidiyorum. Higgs School okulunu hiç sevmiyorum ya. Kesin öğretmen aynı. Vallahi aynı biliyorum ben. Ah geldim. Ha, annem bana kedi almıştı. Buraya bir yere sakladığını söyledi. Acaba nerede? Kesin kendi dolabıma sakladı annem. Benim dolabım bu. Çok güzel dolabım. Açayım da bakayım bari. Aa, gerçekten de var. Aa, anneme çok teşekkürler. Aa, arkadaşım var. Aa, arkadaşıma merhaba diyeyim. Merhaba. Kedi çıktı dolabımdan. İsmi Asya ya. Ha, bu zengin olan kız, ben Selim diyorum. Nasılsın diyor. Ay karakteri de çok iyi ya. Çok seviyorum bu karakteri. Çok zenginsim duruyor. Ay gülümsüyor bana. Ateş tilkisi var mı diyor pet olarak. Bende yok diyeyim ya. Bende yok. Neyse bari geçeyim. Gel desem olur mu? Ay Asya zengin kız, öğretmenim ona izin vermez. Ona özel ders sayılıyor. Profilimi beğenir misin diyor. Hemen bakayım. Ay telefonu da unutmuşum. Aa Asya. Asya bu kız mıydı? Ay ne kadar değişmiş. Aa. Şuna bak ne kadar değişmiş Asya. Şuradaki Asya. Ay çok değişmiş. Ya vallahi bayağı değişmiş kız ya. Baksana. Çok güzel kız. Yani eskiden de tabii çok güzelmiş. Şimdi daha güzel olmuş. Yani bir ayda fotoğraf çekmiyor bir de kız. Ay hemen foto çekmem lazım onunla. Foto foto. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Ne olsun ne olsun. Ay çok güzel foto ver. Ya günlük sınırım dolu, ne yapacağım? Ağlayacağım ya. Neyse bari gerçek galerime kaydedeyim. Neyse. Ay kedi çok tatlı. Ay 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 ay. O da benimle mi çekiniyor? O, o da benimle mi çekiniyor? Hemen dans edeyim şöyle. Dur hemen hemen hemen. Şu, pardon. Şuraya geçeyim mi? Ha. Ya Asya çok teşekkürler.
Aa, ne kadar teşekkür etsem azdır. Ama kızın tulumu çok iyi ya. Şu kafalıklardan ben de istiyorum ama annem almıyor. O yüzden ona çok sinir oluyorum. Ay ben çok terledim ya. Annem uzun kollu şey yaptı. Neyse ben şuradan hemen üstümü giyineyim ben. Şurada, evet, buraya kimse girmiyor. Ay oldu. Ama bunlar da işte bir derece. En azından bu giyindiğim kısa kollu içine çok ferah bir şey giyindim. Umarım annem bana kızmaz. Ya bir şey gördüm şurada ya. Hemen okuyayım. Şimdi oku diyor. P K X D topluluğu. Oo, hemen bakayım. İnanamıyorum. Böyle böyle kedinizi falan takas edebiliyormuşuz. Nasıl edeceğiz? Şuna atayım mı? Şu, şurada var. Dur bakayım neye atabilirim. Aa, sadık dost takas et diyor. Attım. Ne yapacak? E, hiçbir şey olmuyor. Buradan mı takas ediyoruz? Annem dedi ki telefonunda böyle köpek gibi bir şey var dedi. O köpek gibi bir şeye tıkla bir sürü petin oluyor dedi. Ben de şimdi deneyeceğim. Umarım olur ya. Oo, tümü doksan tane. Ay, evde beslenmeyecekler de var. <gasps> Binek bahar tavşanı. Aa, erkek tavus kuşu. <gasps> İnana Prozinho. Onu çıkaracağım. <gasps> Ayıcık. İnanamıyorum. Hiçbirini çıkarmayacağım şu an. Anneme çok teşekkür ederim. Onu aramam lazım ya. Hemen başka bir yerde arayayım. Nerede? Ha, şurada arayabilirim. Koş ya. Anneme acilen teşekkür etmem lazım. Hemen oturayım şuraya. Burada beni kimse görmez ki. Dıdıdıt dıdıdıt. Dıdıdıt dıdıdıt. Alo. Anne sesin kısık geliyor. Şey pardon, temizlik yapıyorum da biraz e, çarpışa çarpışa geliyor. Tamam tamam. Şey anne, bir sürü petimin olduğunu söylediğin için çok teşekkür ederim. Rica ederim kızım. Ne demek. Anne çok komik geliyor sesin. Ay anne, bir tane edit gördüm. Aynı öyle geliyor sesin. Ay çok komik.
Neyse bakayım. Tamam kızım, şimdi ne yapacaksın? Sen telefonunu öğretmenine vermedin mi? Ya anne verdim de, pardon vermedim. Öğretmen zaten bugün yoktu, bizi tek bıraktı. Bir tane nöbetçiyle, o yüzden ben vermedim. Nöbetçi de istemedi zaten. Biraz da burnum tıkalı, o yüzden çekiyorum. Tamam kızım, nöbetçi varsa ona ver. Yok anne yok yok, ben telefonumu öğretmenimden başka kimseye veremiyorum. O yüzden bende kalıyor. Zaten ders mers de yok. Hep teneffüsteyiz. Tamam kızım, hadi bay bay bay. Tamam anne, bay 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 bay. Ay sesi çok komik geliyor ya. Ben de bir yapayım en iyisi. Şu, acaba şöyle mi oluyor ya? Ve hemen elimi ağzıma koymam lazım. Hemen. Aa gerçekten oldu. Aa çok güzel. Şimdi hep koyacağım. Hadi bakalım. Çok ya. Hmm. Git git. Git ya. Allah Allah. Şunu almak çok istiyorum. Ama alamam. Ay hemen şimdi bir yemek yemem lazım ya. Çok acıktı karnım. Şuraya koymuştum. Allah Allah, niye ben elimi koymadım, böyle geliyor. Ay dudağım alışkanlık olacak. Şuradaydı. Hadi hadi. Bulmam lazım ya. Bulamazsam olmaz. Çünkü bulamazsam annem niye yemek yemedin der. Heh. Ha bu ne? Öğretmene ve... Aa bu öğretmen mi? Dur neyse vereyim. Şu, ah, al. Al. Omletimi ye. Bir tane de şey yapayım ben. Heh. Kitaplarda. Yumurta. Bunu cevapla. Heh yedim. Ay. Ay bu ne ya? Küflenmiş bu. Annem küflenmiş yemeği koymuş ya. Gerçekten sesin nelerle kaldı.
As, heh, tam dur dur. Ay ne oluyor be? Ay okul bitti. Ah, biri takas attı. Bu, bu ne? Anlamadım. Gök. Oh, böyle bir pet mi vardı? Hangisini koysam? Ya şunu koymak istiyorum. İnşallah onaylar. Bunu. İsmi de Alya Gamer'mış. Mantikor mu? Mantikor mu? Ay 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 ay. Nerede nerede? Tavuk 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 tavuk. Tavuk. Ne olsunlar? Ya. Aa, niye reddetti? Neyse. Eve gideyim yavaştan. Çok uzun oldu. Şöyle. Ya annem ben çok merak etmiştir. Hızlıca gideyim ona. Ay. Ya şey olduysa? Ay onları düşünmek istemiyorum. Anneme bir şey olduysa. Alkış. Amin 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 amin. Amin amin. Tamam tamam. Ay, roket evi mi? Bir saniye anneciğim. Bu ne? Postalar yere atıyor. Ay ne yazık postalara. Dur tutayım bari. Ha, kucağıma aldım. Şunu da alayım. Heh, topladım. Neyse o kendi atıyor herhalde. O kadar like'ım var. Neyse bari ben de atayım like. Ya anneciğim beni çok merak etmişti. Şüphem yok ama çok merak etmiştir. Neyse gireyim. Kızım. Nerede kaldın sen? Bak yukarı çıkıyorum şimdi. O yüzden sesim böyle geliyor. Hadi hadi. Neredesin ya? Çok sinir oluyorum. Telefon da açmıyor. Arıyorum arıyorum. Açmıyor ya. Ay annem duydu. Ne yapacağım? Umarım konuşmamı duymamışlar. Benim... Ah, bu çok güzel işte. Bu odaya gireyim. Bu oda benim müp odam ama bu odaya girmeden önce hemen bu odaya saklanmam lazım. Çünkü ilk o odaya bakabilir. Yatayım. Ha, şuraya saklan. Kızım. Kızım neredesin? Sinir oldum. Kesin bu odaya girdi. Aç kapıyı. Yok burada. Hmm. Burada olmadığına göre buralarda bir yerlerde. Çünkü burada ayak izi var. Demek ki buraya girecekmiş ama girmemiş. Neyse yukarıları arayayım. Belki buradadır. Ay korkudan üstümü değiştirdim. Ya bir şey diyeceğim ya, bu ne? Neyse bari yatayım burada. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.